Fenerbahçe'den Ali Palabıyık tepkisi, operasyon için görevlendirilmiş. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Selahattin Baki, 1-1 berabere biten Adana Demirspor maçının hakemi Ali Palabıyık'ı sert sözlerle eleştirdi. Baki, Ali Palabıyık, FENERBAHÇE'YE operasyon yapmak için görevli gelmiştir. Vücut lisanı, verdiği, vermediği bütün kararlarda her şey ortada. Bir takım daha fazla nasıl katledilebilir, bunun başka örneği varsa onu da konuşalım, dedi. Palabıyık'ın, FENERBAHÇE'YE operasyon yapmak için görevlendirildiğini savunan Baki, şunları söyledi: vücut lisanı, verdiği, vermediği bütün kararlarda her şey ortada. Bir takım daha fazla nasıl katledilebilir, bunun başka örneği varsa onu da konuşalım. Net bir gol atıyoruz, sayılmıyor. 3 tane net penaltımız var, verilmiyor. Son dakika beraberliği yakalıyoruz, net bir gol. VAR olmasa onu da vermemeye kalktı. Başta Fenerbahçeliler olmak üzere, bütün futbol severler iyi hatırlar. Duran Bebek gibi şeref yoksunu, haysiyet yoksunu bir hakem vardı. Ali Palabıyık'ı tebrik ediyorum, onun da önüne geçti bugünkü performansıyla. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Selahattin Baki, Adana Demirspor ile 1-1 berabere kaldıkları maçın ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Hakem Ali Palabıyık'ın yönetimini eleştiren Baki, bu akşam sadece bu sezonun son 4 ila 5 sezonun bir özetini gördük. Ali Palabıyık, çok net söylüyorum. FENERBAHÇE'YE operasyon yapmak için bu maça görevli gelmiştir, dedi. Haberleri takip etmek ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.